Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir baklava hazırladım. Soğuk baklava, sütlü, çikolatalı, kakaolu. Tarifime geçmeden önce videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Malzemelerimiz: 1 paket hazır yufka, 20 adet toplamda, 250 gram ceviz, 200 gram tereyağı, 80 gram çikolata, 1 su bardağı su, 2,5 su bardağı toz şeker ve 4 su bardağı süte ihtiyacımız var. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlayalım. Şekerimizi tencereye aldık. Üzerine suyunu ilave edip karıştırdım. Ocağıma aldım. Birkaç dakika şekerler eriyene kadar pişirdim. Ve tepsimin tabanını fırça yardımıyla tereyağından sürdüm. Yufkamı tepsime aldım. Her katına tereyağı sürdüm. Bu şekilde 10 kat yağlayıp kat kat katlayalım. Ve 10 katının ardından ortasına cevizlerimizi her yerine gelecek şekilde yayalım. Üzerine kalan diğer yufkalarımızı aynı şekilde kat kat yağlayalım. En son katını da koyduktan sonra keskin bir bıçakla baklavamızı dilimleyelim.
Fırınımız 200 derecede ısınıyor arkadaşlar. Dilimledikten sonra kalan diğer tereyağını bir kaşık yardımıyla her yerine güzelce dökelim ve fırınımıza pişirmeye gönderelim. Gördüğünüz gibi şerbetimizin şekeri eridi ve hemen soğuk sütümüzü ilave edelim. Karıştırıp bir kenarda bekletelim. Çikolatamızı rendeleyelim. Baklavamız pişti arkadaşlar. İlk 10 dakika fırından çıkartıp ılımasını bekledim. Ardından soğuk sütümü üzerine kepçe yardımıyla her yerine gelecek şekilde döktüm. 1-2 saat en az dinlendirelim oda ısısında. Ardından tatlımız servise hazır olacaktır. Şerbetini iyice çeken tatlımın üzerine bolca kakao serptim ve rendelemiş olduğum çikolatadan ekledim. Gerçekten çok güzel oluyor. İlk denememde harika bir sonuç aldım. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz bana destek olmak için lütfen beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın son hali bu şekilde, gerçekten çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.